Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, mübarek Şaban ayına başladık. Rabbimize hamdolsun, şükür olsun. Şimdi bana soruyorlar ya hocam bu Ramazan ayında, Şaban ayında ne yapalım? Şaban ayında neleri ortaya koyalım? Yani Şaban ayında ekstradan yapılacak bir dua var mı? Şaban ayında ekstradan yapılacak bir şey var mı diye bana soruyorlar. Ben de diyorum ki değerli gönüldaşlarım, olmaz mı? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri var, büyüklerimizin yaptıkları var, alimlerimizin ortaya koydukları var, tecrübe edilmiş dualar var, zikirler var diyorum. Dolayısıyla gelin bugün Şaban ayının ilk günlerini nasıl geçireceğimizi size anlatayım. İlk duasını anlatayım. Şaban ayına girdiğimiz zaman Allahumma barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan ve ehtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Zaten bu meşhur bir hadistir. Bunu okumanız güzel olur, değerli olur, hoş olur. Subhanallahi la latif celle şanuh diyebiliriz. Şimdi değerli gönüldaşlarım, Şaban ayına vardınız diyelim. Böyle ilk artık vardık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şaban ayına girdik. Şöyle önce bir iki rekat namaz kılacağız. O günü eğer sağlığınız izin veriyorsa oruç tutacağız. Başta o. Sağlığımız izin vermiyorsa oruç tutmayabiliriz. Onda bir zorlama yok yani. Bunlar hepsi nafile ibadetler sonuçta. Diyelim oruç tuttuk. Çok büyük bir kere çok önemli. Allah Azze ve Celle'nin Resulü olan Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ayında bir gün oruç tutmamız güzel olur. Başlangıcını hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk gün oruç tutmamız güzel olur. Sevabı çok olur. Tutabilenler için tabii. Sağlığı el vermiyorsa yapacak bir şey yok. Neyse. Diyelim ilk gün orucumuzu tuttuk. Sonra iftar vaktinde tam böyle ezana 1-2 dakika kala oturduk soframıza. Sofra deyince herkes böyle değerli gönüldaşlarım hemen böyle o kurulmuş kallavi böyle büyük sofralar zannediyor. Alakası yok ya. Alakası yok. Sıradan evinizde akşam yemeğinde ne yiyorsanız o sofra işte yani. Veya sıradan ne yiyorsa neredeyseniz. Mesela ben çoğu zaman trafikte oluyorum. Yanıma bir tane küçük bir su alıyorum. Şöyle bir 500 miligramlık. Ben çok su içen biriyim. Su alıyorum. Sonra bir tane yanıma artık ne aldıysam artık ne yaptırdıysam yanıma küçük böyle bir sandviç ne bileyim işte ne varsa işte o. Sofra o dediğimiz. İftar saatine şöyle 1-2 dakika kala Şöyle Şaban ayının ilk günü orucunu tutuyorsunuz. Şaban ayının ilk gün orucunu bile duasını ediyorsunuz. Şöyle içten gelerek, gönülden gelerek. Allah'ım senin rızanı kazanmak için bugün günümü oruçlu geçirdim. Orucumu kabul eyle. Allah'ım Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayında ona salavat getirdim, ona ulaştır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Allah'ım Peygamberimizin ümmetinden olan ben aciz kulunun günahlarını affı mağfiret eyle. Ben aciz kulunun hatalarını gizleyiver. Ben aciz kulunun sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Ben aciz kuluna bol bereketli hayırlı rızıklar ihsan eyle. Ticaretimde başarı ihsan eyle diye dua eder. Sonra orucunu açar. Akşam ile yatsı namazı arasında Vakıa suresini okur. Vakıa suresi. Neydi bu Vakıa suresi değerli gönüldaşlarım? Bismillahirrahmanirrahim. 3 sayfalık bir şey. İzâ vâka'atil vâka'ah leyse li vâka'atihâ kâzibe khâfızatur râfi'ah izâ ruccetil ardu recca diye devam eden Sure-i Celile. Efendim ben bilmiyorum. Telefondan aç okusun. Ben bilmiyorum. Okuyamıyorum. Telefondan aç. İlla yani şu Kur'an-ı Kerim'i bilmen gerekmiyor. Ha, okuman gerekiyor. Amenna, bilmen gerekiyor ama yaşlandın, bilemiyorsun. Aç telefondan dinle. Var. Yani yollar var, kaçamazsınız. Vakıa suresini akşam namazı yatsı namazı arasında dinlediniz. Yani diyelim bulaşık yıkarken dinlersiniz, trafikteyken dinlersiniz, televizyon izleyeceğini onu dinlersiniz, bir iş yaparken dinlersiniz ama dinleyin. Okuyun. Ben hafızım, okuyorum. Benim okumam 5 dakika. Ama siz de diyelim 20 dakikaya dinleyin. Önemi yok. Neyse. Okuduktan sonra değerli gönüldaşlarım, yatsı namazından sonra ise şöyle gece yatmadan önce değerli gönüldaşlarım, bu önemli burası. Gece yatmadan önce şöyle 2 rekat bir namaz kılın. Yatsı namazı harici. 2 rekat bir namaz kılın. Allahu Ekber deyin değerli gönüldaşlarım. Ne diye namazı kılacaksınız? Niyet ettim. Allah'ım sen rızanı kazanmak için namaz kılmaya, bu kadar. Nafile bir namazdır çünkü bu. Senin rızanı kazanmak için namaz kılmaya Allahu Ekber diyeceksiniz. Subhaneke, Fatiha. Zammlı sure olarak da değerli gönüldaşlarım <clears throat> eğer biliyorsanız Muhammed suresini okuyacaksınız.
Bilmiyorsanız herhangi bir sureyi okuyabilirsiniz. Birinci rekatta da ikinci rekatta bilmiyorsanız okuyabilirsiniz. Muhammed suresinden bir ayet de okuyabilirsiniz. Yani hepsini de okuyabilirsiniz. Vaktiniz varsa, hafızsanız, biliyorsanız okuyabilirsiniz. Sorun değil yani, okuyun. Sonra iki rekat kıldıktan sonra şöyle oturduğunuz yerde 100 kere ne yapın? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed deyiverin. 100 kere değerli gönüldaşlarım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerek bir tesbih dolanın şöyle 100 kere. Sonra ise elinizi açın. Allah'ım sana hamdolsun, sana şükür olsun. Şaban ayına ulaştık. Ramazan ayına da ulaşmayı nasip eyle. Allah'ım şu mübarek gecede Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavatlar getirdik. Sen ona haberdar eyle, sen onu vasıl eyle. Allah'ım Peygamberimize layık bir ümmet olmayı nasip eyle. Allah'ım Peygamberimizin yolundan gidebilmeyi nasip eyle. O neyi yaptıysa benim de onu yapmamı nasip eyle. O neden kaçtıysa benim de ondan kaçmamı nasip eyle. Allah'ım Peygamberimizi ne kadar çok sevdiysen beni de sev, beni de sev ya Rabbi. Allah'ım Peygamberimizin yaptığı ibadetleri benim de yapmamı nasip eyle. Peygamberimizin o gözü tokluğunu bana da nasip eyle. O peygamberimizin ahlakını bana da nasip eyle. O peygamberimizin ulu ufku gören, geniş ufuklara bakabilen o muhteşem güzelliğinden bana da nasip eyle. Allah'ım Peygamberimiz gibi yaşayabilmeyi, Peygamberimiz gibi ölebilmeyi, Peygamberimiz gibi yüksek ahlaklı olabilmeyi, Peygamberimiz gibi hayata bakabilmeyi nasip eyle. Allah'ım ben Peygamberimiz gibi yaşamak istiyorum ama bazı sorunlarımız var. Allah'ım benim kazandığım bana yetmiyor. Rızkıma bereket ihsan eyle. Allah'ım benim yüksek tansiyon hastalığım var, şeker hastalığım var, böbrek yetmezliğim var, kalp hastalığım var, ayağımda sıkıntılar var, gözümde körlük var, işte kulağımda duymamazlık var, burnumda sorunlar var, dilim dönmekte zorlanıyor. Rabbim beynim tam çalışmıyor, sen bana bu tür sorunların bitmesini nasip eyle. Allah'ım daha da önemlisi, hiçbir kula beni muhtaç etme, kendinden başka hiç kimseye beni muhtaç etme. Veren el olmayı nasip eyle, alan el değil. Zekatıyla, sadakasıyla, fitresiyle veren el olmayı nasip eyle. Allah'ım kazandığım bana yetmiyor, bereketlendir. Allah'ım konuştuklarımı güzel eyle. Allah'ım ben hayatın her alanında Sana kul olmak istiyorum ama nefsime yeniliyorum. Nefsime yenilenlerden değil, nefsini yenenlerden eyle. Allah'ım ben ibadet ve taatımı tam olarak yapamıyorum. Hepsini yapabilmeyi nasip eyle. Allah'ım şu Şaban'ı Şerif'in, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve senin sevdiğin kulların hürmetine duamı kabul eyle, makbul eyle diyerek duasını ederse Allah'ın izniyle o insan ne yapar değerli gönüldaşlarım? Duası makbul olur diyelim. Bu da Şaban ayının ilk gecesinin duasıdır diyelim. Bizi de duanızda unutmayın ha. Yani bunları bu kadar anlatıyoruz, söylüyoruz, gösteriyoruz. Mehmet Kasadar diye bir kardeşimiz var, arkadaşımız var, dostumuz var, hocamız var diye bir de benim için de bir dua edin değerli gönüldaşlarım. Değil mi? Müminin mümine duası şifadır. Benim için de bir dua edin. Deyin ki Mehmet Kasadar'ın hastalıklarına şifa, dertlerine deva, borçlarına eda. Mehmet Kasadar'ın isteklerine, arzularına hayırlısıyla nasip. Mehmet Kasadar'ın günahları affı mağfiret olması, mazlum ve mağdur olduğu yerlerden çıkabilmesi, zalim olmamasını nasip eyle diye benim için de bir dua etmeyi unutmayın değerli gönüldaşlarım. O kadar da hakkım olduğunu inanıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şaban-ı Şerifiniz mübarek olsun. Yapacağınız ibadetler dergah hizmetinde, Allah Azze ve Celle'nin dergah hizmetinde kabul ve makbul olsun diyorum. Kalın sağlıcakla.